Herkese selam arkadaşlar. Bugün İzmir'de Urban Downhill atıyoruz. Şimdi asansöre doğru gidiyoruz. Yanımda arkadaşlar var. Yani güzel bir urban atmayı düşünüyorum. İyi seyirler. Geçemeyiz çocuğu.
Bu ne zincir attı amına koyayım ya.
Berk'te maşa 100 milim mi?
160.
Ben değil.
Oha! Lan dur, nereye gidiyorsun? Dur dur.
İndirmek lan.
Ata sağ sol yaptım en sonunda ben. Sağ sol yaptım en sonunda ben.
Oğlum ben zıplıyorum lan bisikletin üstünde. Başka zıplıyorum. Buradan. Allah.
Çok serse pedal ayağımdan çıkıyor, geri geliyor.
Araba. Ne? Araba. Araba.
Oğlum ayakkabı çıkıyor böyle değil de.
Ben de bunu bekliyorum.
Durabilirim, sıkıntı yok.
Dur, ineceğim mi?
Yani yaya yoluymuş. Bisiklet yolu yapın ya o zaman ya. Ay.
Yani.
Ay. Daha çok yolu var ya. Tamam çek.
Yavaş gideceğim. Arkamda.
Bunny ile mi girdim lan ben?
Girdim. Fren tutmadı amına koyayım. Arkandayım direkt.
İmtihan yaptım.
Bir dakika bas.
Yapıyorsun bak, bunun kaskı var.
Önü çekip şey yapabiliyorum. Table yaparmış gibi yapabiliyorum.
Aman abi. Panik diyorsunuz ya sağ sol niye yapıyorsun diye. Orada gözlük buharlaştı amına koyayım. Önümü göremiyorum. Sıfır görüntü. Bertu. Dedin ya niye yamuluyorsun diye.
Bugün ben şimdi
Bu gözlük şey ne onun adı? Bu arada orası bir şey. Kapat lan o videoyu. Vallahi dayıyı bir tane şöyle koy.
Nereye iniyoruz?
Ölüm inek.
Olur.
Gibi 3 yolda olur.
Ama ata inecek mi de o var.
İnmez.
7.30 3 yolda oluruz. Yani döneceğiz yani 7.30 8 gibi. Ha buradan eve gitmeyeceksin, direkt oraya gideceksin.
Ata.
Yok, buradan eve gideceğim. Ha. Şunu için Bertu. Öldüm. Öldüm.
Abiyi kaldırabilir misin?
Ha?
Abi.
Ne?
Abiyi kaldır. Aşağıda abi oturuyor bir tane.
Ya da vazgeçtim ya, satmayacağım onu.
Sağ mı sol mu Bertu?
Sol.
Sol mu? Ok.
Adam yerleşmiş bayağı.
He?
Adam bayağı yerleşmiş.
Ay amına koyayım araba geldi.
Oğlum söyle söyle.
Abi. Bertu ben gidiyorum. Abi.
Görüşürüz.
Nerede bekleyeyim sizi? Camide
İn in.
Ata bekle, hepimiz aynı yere gidelim. Buradan inelim gideriz.
Ben ileride ineceğim.
Ha o.
Berku.
Abi araban çok güzel.
Sen daha güzelsin de adam nasıl gözün kesiyor aşağıya senin ya? Ya tepe taklak gelseniz.
Yok abi.
He?
Yok gelmez abi.
Komşular sizden çok şikayetçi. Akıllarını alıyor musunuz?
Ben bu tarafa geçiyor abi.
Arka planda çakma XL şeyi var hissi. SLX falan.
Ha fark ettim. Deno.
Hadi bakalım.
Böyle bak.
Dikkat edin adam.
Eyvallah abim.
Deno sen buradan mı ineceksin?
Sol. İkimiz de soldan.
Heh tamam.
Ben alıştım oraya.
Berku.
Ananı sikeyim ayağım.
Nerede bekleyeyim sizi? Tamam abi diğer tarafa geçiyor zaten.
Caminin oradaki dönercide bekleyeyim. Kanka önden kim iniyor?
Tamam.
Birisi video çeksin. Ben o.
Tamam.
Ama Bertu senin telefonla ben lazım. Hadi la.
Şarjı yok şarjı.
Ha, iki.
Oh yeah baby.
Ay. Çık. Çık. Oldu lan. Ata. Yaptım. İzle izle, arkadan izle ata.